Evet arkadaşlar, size iPhone'dan müzik indirme programını göstereceğim. Hem müzik indirme hem de müzik player olarak kullanabileceğiniz bir program. İsmi Tbr. Şu an ekranda gördüğünüz programı nasıl indirip nasıl kullanacağımızı sizlere göstereceğim. Şimdi buradan çıkıp e, App Store'a girelim. Buraya arkadaşlar e, Tbr şeklinde üç harf yazacağız ama şöyle Latin harfleriyle değil arkadaşlar. Böyle yazdığımız zaman ekran karşımıza çıkmıyor. Bunu Arapça harfleriyle yazacağız. Ben klavyemi Arapçaya çevirip Tbr harfini kopyalayıp yapıştırdım arkadaşlar. Şöyle aşağıdan şu an en üstteki programı arkadaşlar indireceğiz. Ben daha önce indirmiştim. Şimdi bunu e, açalım. Nasıl kullandığımızı sizlere anlatacağım. Nasıl e, sol alt şöyle sol alt köşedeki e, Cloud Cloud yazıyor. Oraya tıklamamız gerekiyor. En alttaki sol alt köşeye tıkladım. Burada YouTube'dan müzik indireceğim arkadaşlar size. Şuradan YouTube'a tıkladım. Ek reklam geliyor arada böyle. Reklam çok az geliyor. Bizi sıkıntı vermeyecek düzeyde. Şöyle arkadaşlar, herhangi bir müziği, Resul Dindar'ın şu en üstteki müziğini şuraya yaz, yani yazıp da bulabiliriz. Şu Resul Dindar'ın müziğini indirelim arkadaşlar. Tıkladım.
Lan açtım ben.
Evet arkadaşlar, şöyle tekrar bir yenileyim.
Al oğlum. Bak. Açtım.
Şöyle en üst köşeye tıklayıp yeniledim ve karşıma Download, Download As ve Cancel diye bir üç tane buton geldi. İndirmek istediğim program, e, müziği önüme geldi. Şöyle Download'a tıkladıktan sonra müziği indiriyor arkadaşlar. En üstte Downloading yazıyor bakın. Ben burada yeni bir e, müzik de indirebilirim arkadaşlar. E, yani indirme yaparken başka bir müzik de indirebilirim. Şuraya mesela Emir Emircan yazalım. Emircan İrek yazalım. Ondan bir müziğini indirelim arkadaşlar. Nalan müziğini mesela indirir. Üstte bir tane Resul Dindar'ın müziğini indirirken Emircan İğrek'in e, müziğini de indirelim arkadaşlar.
Şöyle önümüze geliyor. Download'a tıkladığımızda indirir. Ama ben bunu
Sana yanım ama bu ateşi
şimdi ben bunu önce dinleyip sonra indirmek istiyorsam önümdeki cancel'e tıklıyorum arkadaşlar. Şuradaki cancel'e tıkladım. Müziğimi dinliyorum.
haramam Nalan.
Müziğimi dinledim. Tekrar ben bu müziği indirmek istiyorsam en üst köşedeki, en üst sağ köşedeki yenile butonuna basacağım arkadaşlar. Yenile butonuna bastığım zaman müzik tekrar önüme gelecek ve Download'a tıkladığımda bu müziği de indireceğim arkadaşlar. Bu kendi en üst geri tuşları da en üst sol köşedeki çarpı işaretinin yanında arkadaşlar. Eğer oradan tıklayabilirsiniz. Yani geri tuşu odur, odur ararsanız. Buradan e, en, en alta bakalım arkadaşlar. Clone, Clone'a tıkladığımız zaman nereden müzik indireceğimizi gösteriyor. Bakın şu an ortada e, bir kırmızı bir işareti geldi. Oraya tıkladığımda da Files'e tıkladığım zaman da indirdiğim müzikler önüme geliyor. Şuradaki müzikleri arkadaşlar internetsiz bir şekilde çevrim dışı dinleyebiliyorum. Burası müzik player'iniz arkadaşlar artık. Şöyle herhangi bir müziği mesela tıkladığımızda
Yar yanımdan geçi selam bile.
şimdi arkadaşlar bu müziği dinlerken e, çalıp orta tuşa basıp bastıktan sonra e, orta tuşa bastıktan sonra yukarıdan arkadaşlar böyle e, yukarıdan aşağı indirdiğinizde müzik player tekrar önünüze gelecek ve oraya yeniden tıklayıp devam ettirmeniz gerekiyor. Yoksa duruyor, arka planda çalmıyor arkadaşlar. Buna e, uyarmış olayım. E, başka da e, silme tuşunu arkadaşlar, silme tuşunu ayarlayamadık. Bakalım indirdiğimiz bir program, bir e, müziği bakalım şuradan mı indiriyoruz? Heh, indirdi, e, indirdiğimiz bir müziği de silme, sağ taraftaki üç noktaya tıkladıktan sonra delete yaparsak siler sanırım. Yes diyelim. Evet, sildi. Bu şekilde arkadaşlar kullanıyoruz. Son olarak şuradan arama yapabiliriz. En sol alt, sol üst köşedeki sayaca tıklayarak müzikleri arayabiliriz. Sol en alt